Kütahya ili genelinde belediyeler arasında işçisine %100 zam yaparak en fazla maaş veren Tavşanlı Belediyesi olduğunu ifade eden Yeniden Refah Partisi Kütahya Tavşanlı Belediye Başkanı Ali Kemal Derin, diğer partiler gibi değiliz, biz farklıyız. Göreve gelir gelmez merhum liderimiz Necmettin Erbakan iktidara gelir gelmez nasıl işçiye %100 zam yaptıysa biz de belediyemizde çalışan işçilerin maaşına %100 zam yaptık. Kütahya Tavşanlı tekrar milli görüş belediyeciliğinin hizmetlerini görmeye başladı dedi. Bir kuruş borçlanmadan nakit parayla Japonya'dan son teknolojiye sahip kazalara mücadele aracı aldıklarını ifade eden Yeniden Refah Partisi Tavşanlı Belediye Başkanı Ali Kemal Derin, göreve gelir gelmez siyasi parti ayrımı yapmaksızın, tepeden bakmadan, kibirlenmeden herkese hizmet ettiklerini ve hizmet etmeye devam edeceklerini ifade etti. Ali Kemal Derin yaptığı konuşmada ayrıca şunları söyledi.
Tavşanlı'da göreve geldiğimizden beri tabii ki en iyi şekilde memlekete hizmet etmek için gece gündüz çalışıyoruz. Gelir gelmez çalışanların maaşlarını nasıl Erbakan Hocam iktidara geldiğinde ilk başta maaşları rekor seviyede artırarak halkına teşekkür ederek ilk başta en mağdur olandan başlayarak herkesin maaşlarını arttırdıysa biz de gelir gelmez Tavşanlı Belediyesi'nde maaşları arttırdık ve bir sene içerisinde yaklaşık %100 maaşlarına zam yaptık. Belediyeyi devraldığımızda bazı iktidar partilerinden arkadaşlar dediler ki artık devlet desteği yok, artık iktidar desteği yok. Muhalif parti olarak geldiniz, tamam, hasbelkader seçimi kazandınız. İnanın benim yüzüme bile bunu söyleyenler oldu. Birkaç ay içinde maaşları bile ödeyemezsiniz başkan diyenler oldu. Ama biz elhamdülillah bir sene sonra bırakın maaş ödemeyi, onların ödediği maaşın %100 zamlı halini ödüyoruz elhamdülillah. Araç parkına baktığımızda yıllardır çok ihmal edildiğini gördük. Araçlarımız zar zor yürür haldeydi. Gelelden beri inanın bir senedir bu araç parkını düzeltmeye çalışıyoruz. Eski araçları tamir ettiriyoruz, işler hale getiriyoruz ve geçtiğimiz günlerde de buradaki birçok arkadaşın bildiği gibi iktidar belediyelerinin bile bu devirde yapamadığı, muhalefet belediyelerinin hayalini bile kuramadığı bir tane kepçeyi, Hitachi son teknoloji kepçeyi Japonya'dan, aynı zamanda da 15 yıldır iktidar yönetiminde olan Tavşanlı gibi büyük bir belediyede bulunmayan çok faydalı ve gerekli olan her belediye için kazaya müdahale aracını hiçbir borcu olmadan nakit ödeyerek belediyemize kazandırdık Allah'ın izniyle.
Biz insan ayırmadık. Ne seçim zamanında ne göreve geldikten sonra. Biz bir kuruş israf etmemek için gece gündüz uğraştık, israf etmedik. Halkımızın bize ödediği su paralarıyla, vergilerle ve devletin hazineden İller Bankası'ndan gönderdiği parayla inanın hak ettiği şekilde bu gelirlerin değerlendirilmesi için uyku uyumadık, gece gündüz çalıştık. Ve geldiğimiz şu noktada dediğim gibi insan ayırmadan, particilik oynamadan, birilerinin yaptığı gibi insanlara, halkımıza, hemşerilerimize tepeden bakmadan, kibir kulelerini yıkarak görevimize devam ediyoruz. Bu daha bir başlangıç. Seçim zamanı demiştik ki insanlarımıza, sen ben yok Tavşanlı var demiştik. Ve ondan sonra Kütahya'da il başkanımızın liderliğinde şimdi diyoruz ki sen ben yok Kütahya var. Ve önümüzdeki süreçte genel seçimde sen ben yok Türkiye var diyeceğiz ve yeniden Refah Partisi'ni iktidar yapacağız Allah'ın izniyle. Allah hepinizden razı olsun.